Merhabalar arkadaşlar. Salon sarmaşığı, Pothos sarmaşığı bitkilerinizi yeterince sık sulamaya unutan bir olsanız bile tartışmasız yetiştirmesi en kolay ev bitkilerinden biridir. Güney Pasifik'teki Salomon adalarına özgü bir sarmaşık bazen beyaz, sarı veya soluk yeşil çizgilerle alacalı olan sivri uçlu kalp şeklinde yeşil yapraklara sahiptir. Pothos salon sarmaşığı bakımı kolay bir iç mekan bitkisidir ve doğru bakım uygulanırsa genellikle bir ay içinde otuz elli santim uzunluğuna ulaşarak hızla büyür. Pothos salon sarmaşığının yenilenmesi durumunda evcil hayvanlar için üzerinde toksit etkileri olduğunu unutmayın. Pothos salon sarmaşığı bakımı. Pothos salon sarmaşıkları kendi başlarına bitki kafeslerine veya yosun destek çubuklarına tutunmazlar. Sarmaşık gibi ancak sarmaşık görüntüsü vermek için yosun destek çubuklarına sararak tutunmalarını sağlayabilirsiniz. Bakımı. Kolay iç mekan bitkileri olan Pothos salon sarmaşıklarının sekiz dokuz metreye uzunluğuna kadar büyüdüğünü görebilirsiniz. Ancak genellikle çok daha kısa iç mekan bitkisine uygun bir uzunlukta tutulur. Eğer Pothos salon sarmaşığınızın uzun bir sarmaşık haline gelmesine izin vermeyi tercih ederseniz duvarlar boyunca ve pencere çevreleri üzerinde kancalara sabitleyebilirsiniz. Kendi başına büyümeye bırakılan sarmaşıkların yaprakları çok karışık olabilir. Bu nedenle arada bir yapraklarını düzelterek yapraklarını birbirine dolanmasını engelleyebilirsiniz. Pothos salon sarmaşığı parlak dolaylı ışığı sevse de düşük ışıklı alanlarda veya sadece floresan aydınlatması olan yerlerde gelişebilir. Bu da onu ofisler ve yurt odaları için mükemmel bir seçenek haline getirir. Işık gereksinimi. Pothos salon sarmaşığı güneş veya gölgeyi sever. Ancak ortamın aşırı ışıklı veya tamamen karanlık olmamasına dikkat edilmelidir. İç mekanda yetiştirildiğinde Pothos salon sarmaşığı parlak ama dolaylı ışığı tercih eder. Toprak ihtiyacı. Pothos salon sarmaşığı bitkileri iyi drene edilmiş toprak karışımını tercih eder. Pothos altı nokta bir ila altı nokta sekiz arasında değişen bir toprak. P H iyi gelişim gösterir. Nötreden hafif asidik arası koşullara toleranslıdır. Su ihtiyacı. Pothos salon sarmaşığı sulamaları arasında toprağının tamamen kurumasını ister.
Toprak yüzeyi kontrol edilerek toprak kurumaya başlamışsa sulama yapılmalıdır ve toprak nemli tutulmalıdır. Sürekli nemli toprakta bırakılırsa bitkinin kökü çürür. Yapraklardaki siyah noktalar veya bitkinin aniden çökmesi toprağın çok ıslak tutulduğunu gösterir. Sıcaklık ve nem. Salon sarmaşığı her zaman on derecenin üzerinde sıcaklık tutulmalıdır. Ancak en çok on sekiz yirmi dört derece arasında seyreden bir oda sıcaklığında en verimli gelişmesini gösterir. Gübre desteği. Çoğu toprak karışımında yeterli besin bulunmadığından dolayı iç mekan bitkilerinin besin takviyesi uygulanması gerekir. İlkbahar ve yaz aylarında salon sarmaşığında iki ayda bir bitki besin takviyesi verebilirsiniz. Kışın uykuda olduğu zamanlarda bitki besin takviyesi uygulamanıza gerek yoktur. Pothos salon sarmaşığı türleri: Marble Own, Pearlescent Jade, Neon, Silver Satin. Pothos salon sarmaşığı için saksı ve saksı değişimi. Ne kadar düzenli ve doğru bakım uygularsanız uygulayın, yaprakları sarkmaya devam ediyorsa bu durum pothos sarmaşığının köklerinin muhtemelen saksıyı doldurduğunu ve büyümek için yer kalmadığını bir işaret olabilir. Bitki dikkatlice saksıdan çık çıkarın ve sorunu bu olup olmadığını kontrol edin. Drenaj deliklerinden dışarı doğru büyüyen kökleri görebilirsiniz. Bitki bu aşamaya ulaştığında çapı ve derinliği bir veya iki boy daha büyük alan iyi drene edilmiş taze bir toprak karışımı ile doldurulmuş yeni bir saksı geçiş yapabilirsiniz. Pothos salon sarmaşığı çoğaltma nasıl çoğaltılır? Çelik ile çoğaltma yöntemi pothos salon sarmaşığı çoğaltılması için oldukça kolay bir yöntemdir. Steril, keskin bir kesici alet kullanarak en az üç yapraklı sağlıklı bir gövde seçin. En alttaki yaprağın göre gövdeden çıkarın. Sapı bir vazoya veya su dolu bir kavanozun yerleştirin. Birkaç hafta içinde birkaç santim uzunluğunun yeni kökler filizlendiğini güçlü bir kök sistemini geliştirmeye yardımcı olur. Saksıyı parlak ve dol- dolaylı ışık alan bir yere koyun. Pothos sarmaşığı yaygın olarak güzel büyütülür. Evde kullanın. Pamuklu çubukla hafifçe vurmaktadır. Pothos salon sarmaşığının bakımı kolay mıdır? Bitkisinin bakımı çok kolaydır ve ihmal edilmeye ve tamamen ideal olmaya yetiştirme ortamlarına karşı oldukça toleranslıdır. Diğer bir adı sarmaşıktır. Çünkü neredeyse öl- ölmesi imkansızdır. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Çiçeğinizi sağlıkla büyütün. Hayırlı günler diliyorum.